Benim planım, önceliğim 100 IV bir Shiny Shinx bulmak. Hemen Fields'e ekledim. Şuradan Fields'ten Shinx ekledim. 100 IV seçtim. Level önemli değil dedim. Bir tane Shinx seçtim. 100 IV bütün Shinx'leri getiriyor. Şurada da Quick Sniper'ı da açtım. Onu da Shinx'e ayarladım. Şu an sağ tarafta gördüğünüz bir tane Shinx 100 IV ile Shinx'miş. Bir tane var. O sanırım bir ada var. Biraz daha batıda. Yeni Zelanda'dan bir saat önce başlıyor. O sanırım orada. Oraya da gitmek istemiyorum. Yeni Zelanda'da oynayalım istiyorum. Birlikte sayı tutturursak raid de yapalım istiyorum. Şimdi biraz daha bekleyelim o Shinx'in çoğalmasını. Shinx'lere göz atalım. Shiny Shinx bulabilecek miyiz? Shiny'lerde sadece Shiny'lere girmek için de Block Non-Shiny. Bunu açarsak eğer tıkladığımız Shinx, Shiny ile Shinx çok arda arda söylemiyorum, kusura bakmayın. Canlı yayın kazalarında da şimdiden özür dilerim. Şöyle tıkladığımızda Shiny değilse ona girmiyor. Altta IV bilgisi veriyor ama açmıyor. Bu diyor Shiny değil. Eğer bu özelliği kullanıyorsanız hızlıca böyle hangisi Shiny'ymiş değilmiş bakabilirsiniz. Şu an etrafta yok. Birinci önceliğim 100 IV'li Shiny Shinx bulmak olduğu için.